Mağara.
Başka.
Mağara.
Burası mağaraymış. Evet.
Burası kutu.
Pokemon.
Okey.
Pokemon diyarı.
Burası da kutup.
Burası Salyangoz Oteli.
Kutup.
Burası kutup.
Burası Salyangoz Oteli. Burası da Pokemon diyarı. Burası da şeyler. İşte kaktüsler. Burası araba.
Çekilin bakayım, göreyim orayı. Şöyle yana çekilin.
Araba.
Araba dükkanı.
Araba dükkanı. Burada da bir şey var işte.
Ne güzel.
Ve bunlar. Ve şurada hayvan bahçesi var.
Burası da mısır.
Park. Ha, jet dünyası.
Burası anlam.
Oo.
Burası da hayvanat bahçesi.
Çöp kutusu var. Ve şurası da deniz.
Bakalım.
Şurası da deniz. Burası da minyon diyarı.
Hangisi?
Şurası da deniz. Şurası da minyon diyarı.
Oo, çok güzel.
Bir de orman var. Bir de orman.
Bir de orman.
Bu ormana girdik mi?
Yok.
Babacığım Salyangoz Oteli'ni görmedik. Salyangoz Oteli.
Nerede? Ha, onu çekmiştik.
Deniz. Deniz baba.
Deniz, şu denizi de içine ha. İçini çektim.
Şimdi şu zürafayı çekmedin.
Bu kim? Burada tek başına takılıyor.
Zürafa. Zürafa. Ve
Bu?
Zürafa.
şuralara işte buraları koy. İşte. Öyle bir şey.
Burası da yazılar işte.
Güzel. Şu arkadakiler ne? Helikopterler.
Onlar jet şeyi.
Şu çöp kutusu.
Jet diyarı orası.
Orası da onun için şeker yediği için çöpe atıyor şekerleri bazı.
Çok güzel olmuş. Peki bu?
Bu da şelale işte.
Aha. Hadi. Şimdi bunu siz nasıl oynuyorsunuz? Oyun şekliniz nasıl? Neler yapıyorsunuz?
Biz bunları oynamayacağız. Sadece eksiklerimizi tamamlayacağız değil mi Yamaç?
Evet, hadi tamamlayın bakalım.
Tamamladık mı?
Aa, bir de burası var.
O ne?
Burası da donatçı. Burayı atıyoruz. Açıyoruz, hangisini isterseniz onu o kartı alıyorsunuz.
Aa, evet, oyununuz çok güzel. Size buna bayıldım. Şimdi ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam bebe.
Siz oyununuza devam edin. Hadi bay bay.
Tamam, bay bay bebe.